Ve mücadeleyi başlatıyor. Gaziantep Futbol Kulübü başladı karşılaşmaya. Aziz Ahmetoviç. Çizgide Mihalak var. Mihalak yaptı ortayı. Kafa vuruşu Günay. Boşluğu iyi değerlendirdi konuk takım. Doğan şut pozisyonu arıyor. Ceza sahası. Muhammed sırtı dönük. Muhammed önünde kaldı. Baktı kaleye. Kendisini yine yerde buluyor. Müdahale topa dedi maçın hakemi. Hadzi Ahmetoviç yaptı ortasını. Ceza sahası. Şut son anda çizgiden çıkardı savunma. Kitsiou. Kolker. İkinci hamleyi de yaptı Kolker. İki oyuncu savunmasında Skubic ceza sahası, iyi bir top geldi. Orta, ters taraf vuruş. Günay. Günay bu kez topun ağlara gitmesine izin vermedi. Çizgide yine Bütici. Savunmasında Kitsiou. Cilerme tekrar Kitsiou. Furkan onu durdurmaya çalışıyor. Orta kale ağzına doğru kafa ve gol! Emri Çekici topu ağlara gönderdi. İttifak Holding Konyaspor 1-0 öne geçiyor. Doğan iki oyuncu birden bastırdı. Top kaybı Doğan. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Ardından sarı kartını çıkartıyor. Bu maçtaki ilk sarı kart. Pozisyonu izlemek için ekran başına gidiyor şimdi. Karşılaşmanın hakemi Volkan Bayarslan. VAR'dan bir yönlendirme geldi. İşte pozisyon. Sarı kartı iptal etti. Kırmızı kartını gösteriyor Doğan'a. 10 kişi kaldı. Gaziantep Futbol Kulübü 39. dakikada. Sağ açıkta Skubic hareketlendi. Kafayla ceza sahasına doğru gönderdi. Ahmet Hasan bir vuruş direkten döndü. Ahmet Hasan. Savunması da Kolker, ona rağmen yaptı ortayı, uzak direk. Ali İbrahim çıkartmaya çalışıyor. Mihalak bir ortada ondan geldi. Kale ağzına kafa ve gol! Ahmet Aslan 2-0 oldu. 43. dakika. Az önce yapamadı. Şimdi topu ağlara gönderiyor Ahmet Hasan. Kitsu içeri tarafa çekti. Ceza sahasına girdi. Pasını aktardı. Son anda bir müdahale. Top dışarıya gidiyor. Şeyç'ten döndü. Ardından dışarıya gitti korner. Mihalak. Savunmasında Kitsu. Mihalak yine çok süratli. Attı önüne topu. Mihalak ikinci bir oyuncu geldi. Aradan gönderiyor. Soner ceza sahası. Bıraktı şimdi. Hadzi Ahmetoviç ve gol! Hadzi Ahmetoviç harika vurdu plasesi. Üçüncü kez topu ağlarla buluşuyor.
Savunma yerleşmeye çalışıyor. Maxim sıyrıldı ilk rakibinden, ceza sahası. Kaleyi düşündü Şehiç. Döndü top. Guilherme uzaklaştırdılar. Hadzi Ahmetoviç. Kitsiu. Savunmasında Mpoku çok güzel sıyrıldı. Faul. Serbest vuruş paslaşarak kullandı konuk takım. Mirza tek top ceza sahası, gol pozisyonu, vuruş ve gol! 87. dakika Muhammed topu ağlara gönderiyor. Gaziantep Futbol Kulübü farkı 2'ye indiriyor. 3-1 oldu durum. Hadzi Ahmetoviç içeride. Diğer tarafta Çikaleşi sol ayağını aldı. Bir çalım şimdi. Şut pozisyonu arıyor. Çikaleşi kaleyi düşündü, az farklı dışarıya gidiyor. Atak yönü değişiyor bu topla. Mpoku ceza sahasına doğru gönderdi. Tek top şimdi Miyalak, önü boş. Miyalak şut ve gol! Miyalak güzel oyununu golle taçlandırıyor. Başlama vuruşu yapıldı, ardından karşılaşmanın hakemi Volkan Bayarslan 90 dakikayı bitirdi.